Buraya mazlumları tutmak, zalimleri lanetlemek için buradayız. Allah onların belalarını verecektir. Bu yakındır. İnşallah. Bizler her zaman söylediğimiz gibi kafamızdaki düşünceler Allah ve Resulüne eğer kulluğumuzu tam olarak yaparsak, Kur'an'da beyan ettiği gibi Hazreti Allah, siz Allah ve Resulüne ahdinizi yerine getirin, biz sizin düşmanlarınıza yeteriz ayeti kerimesine bakarak, eğer biz bu işlevi yaparsak, görevimizi yerine getirirsek, hep dünya işlerine dalmazsak, Allah'ımızı ve Peygamberimizi unutmazsak bu dünya düzelecektir. Ben buna yürekten inanıyorum. Benden Mısır'daki kardeşlerimize, Suriye'deki kardeşlerimize, mazlum kardeşlerimize, Allah onlardan razı olsun. Çok büyük cihattalar şu anda. Eninde sonunda Allah zalimlerin cezasını verecek. Bu arada Türkiye'deki kardeşlerimiz de şu an imtihanda bulunmaktadırlar. Türkiye'deki kardeşlerimize, halkımızda Allah ve Resulüne itaat etmeye çağırıyorum. Allah hepinizden razı olsun.